Merhabalar Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Böyle pratik hemen böyle iftarlara ara yiyecek olarak ara sıcak, ara soğuk meze nasıl algılıyorsunuz ama bence meze yoğurtlu çok güzel bir tarif paylaşacağım. Et yemeklerinin yanında gelen misafirlere ikram edebileceğimiz, hatta 5 çayına bile yapabileceğimiz, kendimizi acıktığımız zaman doyurucu olarak yapabileceğimiz güzel, kolay bir yoğurtlu meze tarifi diyelim. Benim daha önceden bir şey için, börek için haşladığım patateslerden 2 tane kalmış. Öncelikle bu patateslerimi soyacağım. Burada neler var soyarken de sayayım. Şöyle 4-5 dal maydanoz, 4-5 dala mukabil dereotu, 2 tane taze soğanım var. Evde ne varsa yapabilirsiniz yeşillik olarak daha doğrusu, ama genelde ben bunları kullanıyorum. Yazdan koyduğum, haşladığım mısırım, bezelyem var ve yaptığım turşumdan salatalık turşum var. Şimdi bunların hepsini öncelikle bir doğrayayım hepsini şöyle patateslerimi bir doğrayayım. Dediğim gibi ben bunu hem değerlendirmek adına hem de sizlere bu tarifi paylaşmak için aklıma geldi. Az önce baktım patates 2 tane kalmış. Çünkü bunu ben böreğe kullanıyorum. Kavuruyorum yumurtayla sade. Geçen de yaptım hatta. Büyüklerimizden öğrendiğimiz şekilde iftarda, sahurda pardon yedik. Çok doyurucu, tok tutan bir tarif patates kavurması. Şimdi bunları böyle şu büyüklüklerde doğradım. Karıştırma kabının içine alacağım. Burada şöyle 3 falan salatalık turşum var, hazırladım. Süzdüğüm haşlanmış bezelyem, havucum, mısırım var. Konserve de kullanabilirsiniz eğer elinizde yoksa bu tür şey. Garnitür alabilirsiniz mesela. Mısırı da hazır alabilirsiniz. Turşularımı da gene şöyle biraz bezelyelerin boyutuna, patatesin boyutuna uyacak şekilde şöyle doğruyorum. Bunları da buraya alıyorum. Karıştırma kabına. Pratik güzel bir tarif. Zaman zaman sizlerle bunları paylaşmak istiyorum ve paylaşıyorum da farkındaysanız. Hemen yapabileceğimiz mezeler diye geçiyor bunlar ama yani öyle konmuş artık şey olarak. Yalnız ben sarımsaklı, yoğurtlu lezzetler, tarifler diyorum. Tabii ki Her çeşidi yapılabiliyor. İki şeyin girdiği yer yenmemezlik yapmıyor yani. Bu ne? Sarımsak ve yoğurt. Bu ikisinin olduğu yer gerçekten ne olursa olsun yedirtiyor, yeniliyor. Seviyorsanız tabii sarımsağı. Sevmiyorsanız o da ayrı bir tabii ki konu. Biz küçüklüğümüzden beri alıştık ve çocuklarımızı da alıştırdık. Şimdi bunları da doğrayalım ve bunları da ilave edeceğim içine. Bunları da kattım. Haşlarken az az, tabii çok uzun olmasın diye ben göstermiyorum. Hafif tuz ektim bunlara ama gene şu an birazcık tuz ilave edebiliriz. Tansiyon sorunu yaşamıyorsanız biraz şu anda biraz tuzu ilave ediyorum. Karıştırıyorum iyice. Şu anda güzelce bunları karıştırdım. Bir kenarda beklesin. Buraya sarımsaklı yoğurdumu hazırlayacağım. Karıştırması kolay olsun diye aslında bir çorba kasesi yoğurdum var burada. Biraz da su ilave ettim. Bunları bir güzelce şöyle karıştıralım. Şöyle bir tiskede buna tuz ilave edebilirsiniz ama ben yapmayacağım. Hepsi tuz tuz. Şöyle 2-3 diş de sarımsağımı. Sarımsaklar küçükse 2-3 diş yeterli ama büyükse eğer bir diş yeterli. Ben bazen biliyorsunuz bu tür şeylere rendelemiyorum falan sarımsağı. Hemen bıçakla doğruyorum. Çünkü biz alışkınız. Rahatsız olmuyoruz sarımsağın ağzımıza gelmesinden, aromasından. Ve şimdi artık şöyle bunu da şöyle bir karıştıralım. Tam böyle iftar vakti ya da yemek zamanına bir iki dakika kala karıştıracağım. Çünkü sulanmaması için süzme yoğurt da harika yakışıyor. Şu an benim evde normal yoğurt var ama genelde ben süzme yoğurt kullanıyorum. Şimdi sos yoğurdumuz hazır. Bütün malzemelerim hazır. Bir de üzerine güzel sosumu hazırlayayım. Üzerine hazırlayacağım sosumu da şöyle tereyağı yapabilirsiniz ama genelde ben bu yoğurtların üstüne donmaması için sıvı yağ kullanıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar, 2 yemek kaşığı sıvı yağına bir çay kaşığı toz biber ettim. Artık sosum da hazır.
Şöyle bütün malzemelerimiz hazır. Artık iftar vakti, yemek vakti dediğim gibi yaklaştığı zaman 2-3 dakika kala hepsini karıştırıp servis tabağımıza alacağız. Ve artık şöyle yoğurdumla bunları bir karıştıralım bütün malzemelerimizi. Yemeğe yakın şöyle güzelce karıştırıyorum. İyice şöyle hepsini karıştıralım. Evde ne varsa katıyoruz. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra ve şöyle karıştırdık şimdi iyice. Servis yapacağımız tabağımızı alıyoruz. Şöyle servis yapacağım tabağımı alayım. Hazırladığımız sosumuzu da üzerine gezdiriyoruz. Ve artık yoğurtlu patates bezelyeli mezemiz, salatamız hazır. Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.